Emeklilikte prime takılan EYT'lilerin Kütahya'da sayısı ne? Türk İş Kütahya İl Temsilcisi İsmail Gök yaptığı açıklamada Kütahya'da prime takılanların ve EYT'den yararlanamayanların sayısı yaklaşık 3000 kişi. Kütahya merkezde kısa mesafede EYT'den yararlanamayanların sayısı 250 ile 300 kişi. Kütahya merkezde 5 yıllık periyotta olanlarla birlikte yaklaşık 3000 kişinin EYT'den yararlanamadığını söyledi. Türk İş Kütahya İl Temsilcisi İsmail Gök, Kütahya'da emekli olmak isteyenlerin %50'si bankalardan kredi çekip askerlik borçlanmasını yaptıklarını ama prime takıldıkları için emekli olamadıklarını, bankalara çektikleri kredi ödemeye çalıştıklarını, Kütahya'da EYT mağduriyeti devam ediyor dedi. Türk İş Kütahya İl Temsilcisi İsmail Gök yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Kütahya'da durum EYT çıktıktan sonra normal prim ve çalışma yılı kapsamında birçok kişi emekli olmasına rağmen yaklaşık 3000 kişi falan prime takılmıştır. Prime takılanların haricinde bir de kredi çekip de mesela askerlik borçlanmasını ve primini tamamlayan insanlar da emekli olamamıştır. Bu da yaklaşık bir 500 kişiye yakın bekleyen vardır.
Peki EYT'yi bir günde kaçıranların sayısı nedir?
Şehrimizde neredeyse %50.
Rakamsal olarak?
Rakamsal olarak yine bir 1500-2000 kişi sadece Kütahya'da aktif çalışan vardır. 2000 yılı ve 2005 yılı arasında sigortalı olanlar olup da EYT'yi kısa periyotta, yani 5 yıllık periyotta kaçıran yaklaşık 3000 kişi vardır.